Heh, geldin mi? Ver havlunu bana, ben şey yaparım. Hatta şurada kurusun. Kaloriferde.
Hüsnü hadi gel.
Heh.
Oo, nasıl acıktım vallahi ya.
Heh.
Ne yemek var?
Heh.
Vallahi her şey var Hüsnü'cüm. Gel otur hadi.
Gel otur, gel gel. Gel güzel güzel otur. Heh. Otur böyle. Rahat mı? Rahat mı?
Rahat kızım, her zamanki tab- Yok yok kızım, her zaman oturduğum tabure niye değiştiriyorsun ya?
Değiştireyim mi şeyi, tabureyi? Ha, ha, ne yapayım?
Allah Allah.
Ee, e,
Ha. Hı, bana da koy kızım.
koy koy kızım babana, bol bol. Şey.
Sen ne kıvranıyorsun ya ha tepemde?
Ya Hüsnü'cüm, bir küçük meselemiz var da.
Allah Allah ya, dur şunu kızım, şunu da bir şarja takıversen zahmet.
Takayım babacığım.
Tak kızım çabuk, tak tak da gel.
Ha.
Hadi kızım, tak sen. Ee, çabuk. Hüsnü.
Çok koyma, çok koyma. Bir tane daha ver. Heh, heh, efendim Nazike, evet.
Hüsnücüğüm. Canım benim.
De hadi.
Ben sana bir şey diyeceğim.
De hadi de. Ya dikildin tepemde, otur şuraya de. Ne oldu hadi?
Ya, ya ben Aylin'cime çok üzüldüm biliyorsun. Yani Allah başa vermesin. Tam evleneceği gün adamcağıza kıydılar ya hani.
Ya. Yazık oldu be Nazike.
Çok yazık oldu. Ben işte o gün nikahtan önce, ya evlenmeden bunlar, orası önemli. Zaten evlenemediler. Yazık, evet.
Oğlum biberi ver oğlum.
Sonra da oğlum ver biberi.
Bir ekmek değil çocuğum, biberi ver.
Biberi ver çocuğum. Laf bölündü.
Geçeyim.
Dur kızım, kıpır kıpır. Bir şey anlatıyorum.
Pardon teyze.
Ne diyordum? Ha. Ee, sonradan telaş olur diye e, şöyle oldu. Keseye altını ben attım. Yani Aylin'cimi hediye etmek için yani.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Evet.
Gram ya küçücük, kendi bütçeme göre. Gerçi altında kaç para biliyorsun yani.
Ee?
Onu diyorum. Hüsnü, bir sorsak ayıp etmiş olur muyuz? Yani sormak derken şunu...
Geri mi isteyeceksin hediyeni? Yo, sen hediyeyi geri isteyeceksin Nazike.
Aa!
Yani böyle bu durumda aklına nasıl gelir Nazike?
Aa!
Nasıl ya, nasıl ya?
Aa!
İnsanın kocası ölmüş, sen orada kalkıp altınımı verir misin diyorsun ya.
Hüsnücüğüm, hi, aa, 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 hiç öyle şey olur mu? Tövbe! Ben e, eline geçti mi Aylin'ciğimin diye merak ettim. Hani o telaşta kaybolup giderse yazık olur.
Hmm.
Vallahi yani öyle düşündüm.
Babında.
Evet.
Öyle sorsana o zaman kızım. Ya insanın aklına neler getiriyorsun ya, neler neler.
Aa, hiç tanımadın beni Hüsnü yani. Aa, insanlar canının derdine düşmüş, ben altının peşinde koşacağım.
Yani benim tanıdığım Nazike de böyle bir şey yapmaz zaten yani.
Yok artık. Tabii ki.
Tabii yapar mı? Aa, küçük müçük.
Tabii canım, herkesin kendi bütçesine göre.
Neyse hadi yemeğimizi yiyelim, afiyet olsun.
Ya evlenmediler diye ben şey...
Yok canım, öyle bir...
Evlenmediler ya hani.
Öyle bir şey olsa geri istersin zaten. Yeni evlenmedikleri için bir de adamcağız öldü yani.
Yok. Öldü adam.
O durumda senin bunu düşünüyor olman.
Yok ben öyle değil hani kese...
Yani tanımasam.
Hani kese kaybolmuş mudur o arada? Ha?
Yok yok yok, eline ulaşmıştır.
Ha.
Güle güle harcar onu. Sen hiç merak etme. Eline ulaşmıştır.
Harcar değil mi?
Ben birebir soracağım zaten ona.
Ha ha.
Hemen gitsin bozdursun.
Ha evet.
Hazır pahalanmışken. Evet.
Evet, evet.
Hadi koy. Yemeden içmeden kesildi.
İştahım kaçtı.
Ye ye, iyi gelir insana bu saatten sonra.
Beni öyle tek başıma bırakmayacaktın Hüsnü. Bak şimdi hiç unutamıyorum seni. Çoban. Hüsnü Çoban. Seni düşünmekten deliye döndüm burada. Daha ne kadar görmeyeceksin acaba beni? Ben yapacağımı biliyorum. Bana kayıtsız kalamazsın Hüsnü Çoban. Bu beni daha da yükseltir, unutma. Görmesen daha beni. Kudurt iyice böyle. Aferin. Çoban. Hüsnü Çoban. Seni almazsam bana da Merve demesinler.
Üf babacım ya. Ne durmaz telefonmuş ama bu saatte. Alamadın şunu yanına.
Bu yangın sensiz sönmez Hüsnü.
<gasps>
Her şeyim tam görüyorsun. Bir tek sen eksiksin.
Yuh! Baba bu ne ya?
Seni hayal etmekten çok yoruldum. Artık yaşamak istiyorum.
Allah kahretsin ya.
Ne oluyor kız? Kendi kendine ne konuşuyorsun? Kalk yerine yat. Hadi kapatalım şunu da.
Teyze, çok acayip şeyler oluyor ya. Babamın telefonuna garip garip şeyler geliyor.
Nasıl garip?
Ay.
Aman! Bu ne böyle? Kim bu?
Bilmiyorum ki.
Aa, aa, aa. Aa, aa.
Birlikte yanacağız. Ruhum da bedenim de senin olacak. Hazır mısın ateşlere?
Tövbe bismillah. Mesaj.
Birlikte yani teyze sus sus teyze sus.
Birlikte yanacağız. Ruhum da beden seni... Senin olacak.
Sus teyze.
Hazır mısın ateşlere? Aa! Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Al şunu. Aa!
Kim ya? Ne bu? Ne diyor bu? Ay ne yapıyorsunuz ablacığım?
Esra niye kalktın sen?
Gürültü mü yaptık abla?
Yo. İçim yandı, bir su içeyim dedim. Siz ne yapıyorsunuz?
Anam yanan yanana gözün kör olmasın Hüsnü.
Aa ablacığım ne Hüsnü mü ne?
Oh. İkinci karıyı almışsın. Helal olsun. Sana, sana az bile. Beni üçüncü yap razıyım. Yeter ki senin olayım.
Ya bu bankalarda bu saatte. Çık çık çık.
Hiç ya, olacak iş mi?
Şunun kısamadık sesini. Titre şimdi ama gene de. Kapat şunu, kapat.
E,
Bir dakika, kapatıyorum.
Kapat.
e Hüsnü'nün telefonu değil mi bu?
Yok yok yok.
Yo, hayır, aa.
Nereden çıkardın? Değil.
Şule'cim verir misin şunu? Verir misin şunu?
Teyze.
Aman. Ah.
Aa! Aa, kim bu? İkinci karıyı almışsın. Helal olsun sana az bile.
Ay, beni üçüncü yap razıyım. Yeter ki senin olayım. Abla kim bu?
Bilmiyoruz. Yanlışlık herhalde.
Ablacığım bak. Ab, bu kayıtlı numara Merve diyor. Biliyor bu kayıtlı numara.
Neler atmış neler. Neler. Terbiyesiz bakma canım sen de, değil mi?
Hmm.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Neler atmış.
Dur başka var mı başka?
Ne oluyor ya? Ne ayaklandınız hepiniz, yatıp uyusanıza ya.
Hüsnü kim bu kadın? Bu mesajlar ne?
Kim? Ne kadını ya, ne oluyor? Ha? Ne kadını? Kim bu kadın?
Biz de onu soruyoruz işte. Kim bu kadın?
Kadın mı? Nerede?
Ay.
Oğlum sen de kadını duyar duymaz.
Bakayım.
Bakma ayıptır ya. Yok, açmıyor işte telefonunu. Ya açsa konuşturacağım kendisi de anlatacak geri zekalı sapık kadın. Esra'cığım bak, ya bak yanında arıyorum ya. Anlatıyorum da sana manyak manyak. Bana taktı kafayı. Neden bilmiyorum. Ya sen bunun için niye huzurunu kaçıyorsun güzelim benim ya.
Peki o mesajlar ne Hüsnü? Ya durup dururken atılır mı onlar?
Baba, bir açsana. Bir daha bakalım bir mesajlara. Ne göndermiş kadın?
Çekil be tepemden sapık.
Neyse baba, hepimizin nevri döndü.
Ya anlattım işte. Kaç kere de anlatayım. Normal değil. Hasta bu kadın. Yani tıpta da bunun adı var. Hatta neydi ya dilimin ucunda?
Şerefsizlik mi?
Bana mı dedin sen onu?
Ahlaksızlık mı?
Nazike!
Sana demiyorum Hüsnü. Sesli düşünüyorum.
Ya düşünme sen. Sen sesli düşünme. Benim bir tane mesajım, bir tane cevabım var mı? Ya bir bak Allah aşkına. Ver lan şunu. Ver sapık herif. Bir bak.
Olsun. Yani demek ki kadın senden yüz bulmuş. Böyle coşmuş Hüsnü.
Ha.
Benim telefonuma gelse böyle şeyler sen ne düşünürsün?
Ha. Evet.
Allah korusun ya. O, o, o nasıl örnek öyle?
Ya bak böyle bir örnek.
Bak bir daha arıyorum yanında. Bak bir daha. Bak. Neyse. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Al. Kafası güzel. Uyuyakaldı. Şarjı bitti telefonun tabii.
Sen nereden biliyorsun kafasının güzel olduğunu?
Üf, keşke senin de şarjın bitseydi baba ya.
Keşke. Keşke bitseydi. Keşke vermeseydim de sana şarja takmasaydın da bitseydi.
Yalnız Esra'cığım. Şimdi ben çok seyrederim gündüz kuşağını biliyorsun. Çok var orada böyle vakalar.
Erkek kendi telefondan attığı mesajları silmek suretiyle sanki sadece kadından mesaj gelmiş gibi, böyle habersizmiş gibi davranıyor.
Bak.
Bu bir ihtimal.
Değil mi abla? Evet, evet bu da mümkün.
Değil ya, değil ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. Ha Nazike, sen kaç gram altın takmıştın Aylin'e? Ben bir sorayım, bozdurmamıştır. Yani belki o da bir ihtimal.
Şöyle bir ihtimal daha var Hüsnü. Evet, ortada hiçbir şey yokken gerçekten adama kafayı takmış, böyle yuva yıkan, affedersin, kötü kadın gibilerinden bazıları da olabiliyor yani.
Bu işte.
Bu.
Budur. Bu durum o. Ya tam da bu. Hay yaşa Nazike. Yaşa.
Bilmiyorum, ben sesli düşünüyorum.
Esra, kalk kız şuradan kalk. Canım, ben bu ben bu kadınla ulaşırım bak. Seninle de yüzleştiririm. Bak şuradan şuraya kalkmayayım. Çoluk çocuğumun, torunumun bir daha yüzünü görmeyeyim ki. Ya benim günahım suçum yok ya. Bu, ya bu kadınla hiçbir alakam yok benim ya. Yani daha sana ne diyeyim yavrum ya. Ha? Kalbin kırıldı biliyorum ama yani... Yani canım bana inanıp inanmamak da sana kalmış. Ne yapayım ben daha başka ne diyeyim ya. Al bak al.
Ver şunu, yeter, yeter.
Verin o telefonu, bana verin.
Sapık. Biz ne derdindeyiz, sen ne düşünüyorsun?
Bakamadım ki.
Ya.
<laughs> Ya usta. Yani yine geldi geldi seni buldu ha.
Uf. Hiç şaşmaz hiç. Hayır bir de benim kabahatim olsa ya.
Doğruyu söyle.
Allah canımı alsın şu kadarcık yan göze baktıysam ya. Ama bana da yazık be usta.
Vallahi büyük kaza, geçmiş olsun. Ha. Esra'dan yakayı nasıl kurtaracaksın onu düşündün mü? Mesajları okuduğuna göre ha? İşin bitik.
Bilmiyorum Rıza baba, bilmiyorum ya. Merve'yi bulursam kendisine soracağım tabii. Durduk yere huzurumu iki paralık etti ya.
Merak etme. Talimat verdim ben. Kadını bulup emniyete getirecekler.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah baba.
Hay Allah'ım ya.
Kızım sen beni öldürecek misin ya? Kafaya koydun mu?
Aa, daha ne günler göreceğiz beraber.
Dur. Aa.
O nasıl laf ya?
Ya ne göreceğim lan senle ha? Ne göreceğim? Ailemi rezil ettin beni, karıma rezil ettin beni. Sanki bir alt varmış gibi aramızda. Sabaha kadar saçmalamışsın.
Böyle sert yapma bak. Bak tutamayacağım kendimi. Çok kötü olacak, duydun mu? Çok kötü olacak.
Ne yapıyorsun ya? Şşş! Aa! Senin var ya!
Evet benim.
Lan!
Söyle. Hadi söylesene.
Gel!
Söyle.
Çek elini ayağını be! Aa! Aa!
Alfasın yemin ediyorum. Avcı ve toplayıcısın. Burada mı istiyorsun? Emniyet fantezisi mi istiyorsun?
Ah, yok yok.
Yoksa otelde mi istiyorsun?
Ya hiçbir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Aa!
Gerçekten. Sen ne dersen o. Yemin ederim itiraz etmeyeceğim.
Manyak mısın? Manyak mısın kızım? Defol git buradan, defol!
Hadi Hüsnü. Hadi Hüsnü.
Çık! Çık! Defol!
Ah.
Araba sorma! Selam bile verme bana sakın! Yemin ederim elimden bir kaza çıkacak ha! Duydun mu?
Hı?
Çıkartın bunu dışarı! Ya nerede bir manyak var beni buluyor ya? Ne bakıyorsun kızım, bir şey oldu yok.
Ya ben...
Üstüme atladı kadın.
Tabii bir, bir, başkomiserim bir sakin olun ama ne olur.
Hiç bana sakin falan deme, canını okuyacağım onun.
Ama ben, ben size ilk günden ne dedim? Bu kadın tehlikeli, dikkat edin dedim değil mi?
Hakikaten ya. Ben seni niye dinlemedim ki Birce? Vallahi bak bundan sonra sana sormadan adım atmak yok. Aa şuraya yazıyorum söz.
Aç mısınız? Çayım da taze bak. Hemen koyarım. Allah aşkına çekinmeyin çocuklar.
Yok, biz bir başkomiserimizi görebilirsek.
Hayırdır inşallah sabah sabah. Hüsnü. Heh.
Hüsnü ha seni diyorlar.
Geldim canım, geldim geldim. Buyurun arkadaşlar. Ya acil miydi bu kadar ya? Merkeze kadar bekleyemediniz mi? Ne vardı?
Hakkınızda şikayet var başkomiserim. Birlikte merkeze geçmemiz gerekiyor ifadeniz için.
Aa. Aa.
Ne? Ne şikayeti ya? Ne ifadesi? Konu ne? Kim şikayet etti?
Merve Bakıroğlu. Darp etmişsiniz kendisini.
Merve mi?
Darp mı? Hüsnü?
Aman başımıza gelen.
Baba, sosyal medya yıkılıyor. Merve neler neler paylaşmış.
Neler paylaşmış? Ne olmuş?
Hostes Merve meydanda ya. Polis sevgilisinin gazabına uğradı.
Hüsnü. Hüsnü senin.
Yalan. Gerçekten.
Ay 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 Esra'cığım.
Esra!
Esra'cığım Hüsnü bu da gitti, görüyor musun?
Esra yemin ederim.
Ay Esra abla.
Kalk.
Esra'cığım dur canım.
Ben şu haberlere bir bakayım ya.
Esra'cığım dur. Ha su su su.
Kolonya falan verin kızım.
Ay tamam.
Ko, su getiriyorum.
Ya dur, ne oldu? Bayıldı kız ya.
Tamam Esra abla.
Tam zamanında okudun kızım sen de ya.
Sizin Instagram'ınız var mı? Yok mu?
Getir getir getir.
Vardır ya. Nasıl olmaz?
Ver su, ver su ver.
Bir baksanız.
Esra.
Siz çıkarın telefonunuzu bir bakalım.
Esra kurban olurum iç kızım. İç bismillah.
Yani bir şey olursa ararım sizi.
Bismillah.
Dediğim gibi arkadaşlar. Yani olay artık polise intikal etti. Kurban olduğum devletim en doğrusunu bilir. Hak yerini bulur diye düşünüyorum. Bir tane kötü polisin, bir tane kendini bilmezin suçunu kimseye mal etmek istemem. Bu tamamen şahsi bir mesele yani. Başkomiser Hüsnü Çoban'ın yaptıklarının hesabını vermesini istiyorum. O kadar. Benim hasta annem, benim akrabalarım dünden beri neler yaşadılar. Kendi canımdan geçtim. Artık o insanlar üzülmesin istiyorum, korkmasını istiyorum. Çok şey mi istiyorum?
Hayırdır? Canlı yayına geçmişsin.
Ne oluyor ya?
Kurban olduğun devletinin polisine. Sen bir anlat bakayım ne oldu? Nasıl oldu? Ne oldu?
Sen ama onun ekibindensin. Hüsnülerin.
Evet. Ama ne fark eder? Biz şiddet görmüş her kadının yanındayız hayatım. Sen söyle bir de ben ifadeni alayım.
Öyle mi diyorsun?
Yani. Olacak iş değil.
Nasıl bir iftira bu ya? Ne kadar alçakça bir şey.
Bunları biliyoruz çocuklar. Rica ederim söylenmeyi bir kenara bırakalım ve şu sürece odaklanalım. Hüsnü abinizi nasıl temize çıkaracağız? Onu düşünelim.
Yani temize çıkaralım tabii de. İnşallah yapmamıştır böyle bir şey.
Seval, bak bir adım daha ileri gitme çünkü orası kırmızı çizgi.
Yanlış anlamayın müdürüm. Benim dediğim ortada bir iddia varsa araştırılmalı.
Kimse araştırılmasın demiyor. Ama Hüsnü Başkomiserin adının lekelenmesi hoş değil.
Tamam, belki sen yeni geldin tanımıyorsun diye böyle düşünüyor olabilirsin. Ama Hüsnü abi asla böyle bir şey yapmaz.
Yeni olmakla alakası yok. Madem her şartta adalet istiyoruz, öyleyse bu mesele de araştırılmalı. Çünkü en doğrusu bu.
Bak, sen de bilmeden etmeden konuşma bence. Aralarına katılmak istediğin bir ekipten böyle bir insan çıkar mı? Bunu da bir düşün.
Benim işim var.
Tamam, tamam anladım. İftira atmışlar Hüsnü'ye.
E biliyoruz iftira attıklarını teyze. Ne olmuş söylesene.
Şu pislik kadın işte şikayet etmiş. Dün gece beni darp etti demiş.
Ne gecesi ya? Babam evdeydi, yanımızdaydı.
Hı hı.
Ha.
Galiba Hüsnü'nün dediği kadar var. Manyağın tekine denk geldik.
E ne olacak şimdi?
Ne olacağı var mı kızım? Gerçekler bir bir ortaya çıkacak.
Yanına mı gitsek?
Olmaz. Gelmeyin dedi. Bekleyeceğiz böyle.
Yaşadığım şeye bak. Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya?
Hüsnü?
Başıma gelen işe baksana baba.
Çözeceğiz Hüsnü, çözeceğiz. İçin rahat olsun.
Usta, kelepçe falan takmadılar değil mi?
Kelepçe taksalar ne olacak usta? Evinde otururken taciz suçlamasıyla kapıma geldiler. Daha ne olsun ya?
Ya usta, suçsuzluğundan bir gram şüphemiz yok.
Ne yapıp edip bunun bir iftira olduğunu kanıtlayacağız Hüsnü. Hiç merak etme, tamam mı? Hadi. Çıkalım yukarıya.
Kolay gelsin.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun başkomiserim.
Bakalım geçene kadar ömrümüzden gidecek herhalde.
Merak etme abi. Herkes senin böyle bir şey yapmayacağını iyi biliyor.
Dün gece falan demiş abi şikayetinde. E sen eve gitmiştin.
Evdeydim zaten kızım.
Nasıl yani? Gerçekten evde miydiniz?
Evdeydim dedim ya kızım.
Bana kızım demeseniz.
Ha evet. Evdeydim Seval. Televizyon izliyordum. Hı?
Şahidiniz var mı?
Bütün ailem. Yahu zaten sinirim bozuk. Bir de sana laf anlatmayayım kızım ya. Allah'ını seversen ya.
Yalnız kızım demezseniz.
Demem. Tamam. Söz demeyeceğim. Seval abi.
Şş, usta.